Orada.
Cengiz'in tarafını bir kez daha alabilir miyim? Cengiz de önemli bir şey söylüyor. Bakın Fenerbahçe'den geldi, bir başka büyük takımdan geliyor.
Öyle mi?
Diyor ki bunu, bu duyguyu çok özlemişim diyor.
Çok önemli bir şey.
Ya bir şey söyleyeyim mi?
Bakın bu çok enteresan bir ifade.
İşte e,
Cengiz kaç yaşında? yirmi altı yaşında var değil mi?
yirmi altı yirmi yedi mi? yirmi yedi mi?
yirmi altı yirmi yedi.
Ben bilmiyorum.
Bak bir şey söyleyeyim mi?
Bir bakar mısınız? Ben sanki öyle diye.
yirmi altı yirmi yedidir.
yirmi yedi mi? yirmi sekiz mi oldu ya?
Bak son yıllarda yaşadığı böyle bir olumsuzluk olaylardan sonra yirmi sekizi var, yirmi.
yirmi yedi mi? yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi sekiz.
Şimdi bu kadar olumsuzluktan sonra en verimli e, Erol abi bak şimdi bu gol ne biliyor musun?
en verimli dönemi.
Cengiz sanki genç on sekiz yaşında gol atmış gibi. Cengiz'e git bu gece sabaha kadar çay kahve içer.
Bak bu heyecanı çok özledim.
Uyumaz, uyumaz sabaha kadar bak.
Katılıyorum.
Gözlerim doldu diyor. Bu duyguyu çok özledim.
Tabii. Bak, çok özür.
Bu heyecanı çok özledim. Gözlerim doldu.
Tabii.
Bu duyguyu çok özlemişim diyor. Yani bakın çok enteresan.
Ne Sergen Yalçın ona ne?
Fenerbahçe'den Beşiktaş'a gidiyor.
Sergen Yalçın ona ne hatırlattı? Yani iki günde üç günde ne hatırlatırsın mental olarak? Ya sen Cengiz Ünder'sin, kaliteli bir oyuncusun. Bravo.
Ben de kendime yakışan futbolu oynamak istiyorum diyor.
Seni kazanmak için aldım. Aynen Sergen Yalçın da en önemli iki üç günde bunu ona söylemiştir. Sen Cengiz Ünder'sin, çok önemli milli takımında ve de büyük takımlar Avrupa'da oynamış bir oyuncusun. Ben seni tekrar futbola döndüreceğim. Bir ay diyordu Sergen Hoca tekrar. Bana göre bir haftada Cengiz'i futbol sahalarına döndürdü neredeyse.
Evet. Hocam Fransa maçını Konya'da kazanırken başroldeydi.
Bir ayda değil, bir, bir, ay, bir haftada döndürdü.
Adam milli takımı da kaybetti.
Ve çok
Mars, bak Roma değil Marsilya, Marsilya'da çok iyi oyunlar oynadı hele bak.
İnanılmaz. Tudor'la kötü oldu biliyorsun.
Leicester hatalıydı biliyorsun, Leicester'da yani Premier Lig falan o tarz değil.
Gitmesi yanlıştı.
Yanlıştı. Roma fena değil ama özellikle Marsilya serüveni Fenerbahçe'ye gelmeden çok iyiydi.
Şahaneydi.
bak evet.
Sergen Hoca ne istediğini bana çok net anlattı. Sahada uygulamaya çalıştım. Maçtan üç dört saat önce odasına çağırdı. Rahat olmamı söyledi.
Tabii.
Sergen Hoca bana güven, güveniyor diyor bak.
Bak Levent Levent abinin söylediği işte doğru.
Levent'in söylediklerini söyleyeyim.
Bak Türk antrenörü, şimdi yabancı antrenör böyle çağır elli kere falan, yani onlar der ki
Evet. Yok, bunlarla uğraşmaz.
Uğraşmaz ki adam realist.
oyuncuyu Ender oyuncuyu rahat bırakayım.
Uğraşmaz.
Yani şey bak ben sana anlatayım. Altay Karma şey Mesoli geldi. Ondan sonra Fener,
Macar.
Macar.
Macar Fenerbahçe çalıştı. Altay'a geldi falan bilmem.
Ma- Milli takımda çalıştırmadın mı bizi?
Ben de kaptanım güm, kaptanım hem de diz sakatlığım falan Gümüldür'de kamptayız.
Hmm, çalıştırdı.
Maçtan bir gün önce falan. Yani çocuklar rahat olun falan diyor. İsteyen diyor bir şey de içebilir diyor. Nasıl ben dedim ya? Yarın maç var. Nasıl? Yok içsinler diyor ondan sonra bana. İçsinler ne içiyor? Yok dedim ya böyle şey mi olur biz dedim <laughs> alışık değiliz ya. Adamlar rahat. Şimdi Solskjaer'e gitti böyle bir şey falan için söylemiyorum. Rahat. Sergen Yalçın çağırır. beş dakika kala da çağırır. Devre arası da konuşur. Oyuna girmeden de taciz eder iyi manada. Ya niye adam dertli Sergen Yalçın? Niye başarılı olmak istiyor? Oyuncunun da derdini biliyor. O da tekrar bir çıkış yapmak istiyor Cengiz.
Bir de oranın evladı.
Yabancı antrenör Solskjaer çağırmaz.
O, o duygudu, o duygunun ne kadar önemli olduğunu biliyor.
Ya Türk olarak bilir. Solskjaer çağırmaz Ender der ki ya taciz etmeyin maçtan önce bırak rahatlasın aksine.
Hayır, hiç öyle bir konuşma.
Hiç adamın derdi yok, yapmaz.
Ya onlar matematik düşünüyorlar.
O kadar.
Matematik düşünüyorlar.
Ki çok
Matematik ama bu işin en önemli
Biz,
E
ruhu ya, ruhu.
biz, biz, biz
işte.
Ya ruh, ruh bittim var ya bak ne programda olursun ne bir şey, ne bu yaşamazsan yaşatamazsın.
şimdi
Doğru mu Erol abi?
Hocam bak bir şey sana söyleyeceğim.
duy- duygusal bir toplum olduğumuz için biz Sergen Hoca da bu badireleri yaşamış tecrübesiyle aynı lisanı kullanıyor. Karşısındaki oyuncuyu iyi okumuş, onun ruh halini biliyor, gel diyor.
ne hissettiğini biliyor.
Yaşadıklarını biliyor ve onu te- tedavi edip sahaya salıyor.
Evet abi.
Enerjisini yükseltiyor. Bu muhteşem bir şey.
Tabii.
Bu akşamki bu galibiyetle, bu oyun anlayışıyla Alanya maçından büyük dersler çıkarılmış.
Şimdi
Yapılanmanın ilk basamağı bence çok başarılı geçti. Sıkıntı yaşadılar ama bundan sonraki sürecin, iyi olacak sürecin adım sesleri diye düşünüyorum bunu.
E, şimdi şöyle de kritik Abi.
Beşiktaş adına.
Bir maç bence. Bir de o açıdan bakalım. Bir Beşiktaş'ın oynadığı maçları da verirseniz bu tarafa. Birazdan bu arada Cengiz Ünder de röportaja gelebilir. Onu da canlı yayında izleyeceğiz.
Mustafa Hoca.
Şöyle bir şey var. Şimdi Alanya deplasmanında oynadı. Bugün Başakşehir maçı. Maç bir bir, bir sıfırdı. Haftaya da Göztepe deplasmanı var.
Tabii.
Bakın çok kritik bir eşikten, çok kritik bir süreçten geçti.
Ko- şampiyon kuşlar kopar giderdi bir anda.
Bir anda hani o hep söylenen e, Kasım'da e, havlu atan Beşiktaş durumuna dönme ihtimali vardı bu maçın.
Havlu atmak. Seyirci zaten onun, onun telaşı içindeydi.
Öyle bir gerginliği vardı.
Kas.
Evet.
Şimdi bakın Shakhtar'a dört iki iki sıfır yenilmiş Beşiktaş. Saint Patrick'i dört bir üç iki yeniyor. Eyüp'ü iki bir nasıl yendiğini hatırlıyoruz Eyüp maçını ki
Tabii.
Tabii Rafa Silva son dakikada
Eyüp takımı sıkıntılı bir takım.
Son dakikada bitirse maçı.
uzatmalarda attı.
Ardından Lozan maçı bir bir, orada bir sıfır yeniliyorsun. Üzerine Alanya'ya yeniliyorsun. Bak daha şurada resmi maç sayısı iki, dört, altı, sekiz, dokuz.
Ey- Eylül ayı.
dokuz, sekiz maçta dört yenilgi olmuş. dokuzuncu maçı çıkıyorsun.
Tabii.
Yani çok e, hassas bir süreç bu.
Kritik, çok kritik.
Bak burada bir eleştirdiler. Ben bir şey söyledim. Dedim ki Solskjaer kalırsa Erol abi Eylül ayında dedim. Hatırlıyor musun?
Evet.
Programda Mustafa Hoca da ben dedim havlu atar. Ya sen misin diyen onun gelmesini mi istiyorsun falan bile. Yok dedim ya, görülen yani köy kılavuz istemez. Net bir şekilde Beşiktaş Solskjaer'le giderse Eylül ayında bırak Kasımlar dedin ya sen.
Evet.
Geçmişte evet Kasım'da, şimdi Eylül'de atardı. Kaybederdi bunu da bir Göztepe'yi kaybederdi. Sonra da giderdi Solskjaer. Bütün seneyi de doğru mu Erol abi? Çöpe at.
Toparlayamazdık.
Çöpe at.
Yo, ondan sonra nerede toparlayacağız?
Toparlayamazdık.
Hocam senin gördüğünü görüyorlar ama görmek istemiyorlar. Mesela bize serbest kürsü yapıyor sabahta. İlk sorularda sordum ben. Oyun taktiği yok, oyuncular ilgilenmiyor, hep bahane buluyor. Beşiktaş'ın öncelikle hocasını değiştirmesi lazım dedik. Aynı görüşeyim seninle. İnat ettiler, değişmediler, geç kaldılar. Sezonu Sergen Yalçın sezon başı teslim etseler belki bu transferler geç kalmayacak.
Orada olamadı ama bir sıkıntısı vardı Sergen Hoca'nın, biliyorsunuz bir özel problem
Evet. Tabii tabii tabii.
Geçen seneydi o.
yaşamıştı.
Geçen sene hoca başkan geldiğinde yeni sezon için bence olabilirdi.
Böyle bir şey yoktu. Yani
Shakhtar maçından sonra hoca ile yollarını ayırsa
bu iş farklı olur hocam. Avrupa'ya devam
Ben
farklı olurdu.
eder.
Mustafa Hocam bak olabilir. Skorlara göre değil.
Orada bir destek de verdi.
Ben Şak, Shakhtar'ı elese de elemese de ben onun için söylemedim. Geçen seneki sen Rizespor'u, tabii Rizespor tebrik etmek gerekir. Beşiktaş'ı biliyorsun iki bir yendi. O maça bir takım reaksiyon vermiyorsa ya Avrupa'ya gideceksin ve on beş gün sonra açacaksın sezon.
Tabii.
Çok önemli bir maç.
Her şey çok farklı olabilirdi.
Ya sen o maçta bile bir fark yaratamıyorsan kupa maçında en önemli maçı iyi de oynuyorsun sen. Yani Gabriel Paulista'yı, Mert'i oynatmıyorsan o gün tek ayaklı bir maçta Göztepe'yle oynuyorsun. Yani düşünebiliyor musun?
Kaybediyorsun üç bir.
Aynen. Yani kupayı alma şansın var ve de bu kadar yani fahiş hataları yapıyorsan, oyun olarak da bir takım e, gelişmiyorsa ve de motive edemiyorsan, yani Rize'ye bile bir, ya bir mücadele etmeyen bir ruhsuz Beşiktaş var. Bunları görmeyip sezon başı başlıyorsan, bir ay sonra yolluyorsan bu yönetimin hatasıdır.
Bu akşam güzelliklerin yanında da Beşiktaş'ın yumuşak karnının savunma olduğu gerçeğini unutmamak lazım.
Evet.
Yediği gole bakın. dokuz ve on oyuncunun arasından geldi.
Evet, burada topa.
Kafayı vurdu ve gol attı.
Orada tabii sadece takım savunmasını da bence, yani
Şaka gibi.
Takım var da Ender bir de bir de Ender Uduokhai varken alan nasıl boşaltacaksın?
takım bütününde düşünmek lazım. Savunma haklısınız ama bir geniş kadroyu da rica ediyorum.
Ga- Galatasaray Sanchez çıkartıyor, orta sahaya kadar boşaltıyor. Alan tamam, önlem alıyor. Uduokhai diye bir stoper var. Dünya sunu ya. Beşiktaş'ta Allah aşkına nasıl önlem alacak yani? Beşiktaş'ın bu kadar geçemesindeki en büyük sıkıntı o. Uduokhai ile nasıl alan boşaltacaksın?
Sergen Yalçın çocukların gayreti gayet iyi. Savaşmaları, kazanmak istemeleri çok zor dakikada geriye düştü. Gerçekten zor dakika ya.
Çok zor tabii.
yetmiş birde kendi evinde geriye düşüyorsun.
yetmiş bir.
Bak iki bire dönmek için hani çok sıkıntılı. Ee, çok erken reaksiyon gösterdi. Oradan dönmek çok zordur. Hamleler yaptık. Gayret ettiler kazanmak için. Bunlar tabii güzel şeyler demiş. Şimdi şöyle bir bakacak olursak Jalo var, Paulista var, Necip var. Öte yanda da e, bir şey bakabilir miyim? Bir ekranı o tarafı göremiyorum çünkü. Udoka ile Emirhan var. Yani e, bu oyuncular için de bilemiyorum nasıl değerlendirecek ama orta sahada da Ndidi'nin sakatlığı var.
Ya
Demir Ege, Orkun, Kartal, Salih. Şimdi e, kimisi de diyor ki neden e, acaba şeyi verdik hem Muçi'ye hem e,
ya João Mario.
Joao Mario'yu.
Ya ben ben e, João Mario evet iyi oyuncu olabilir. Ben atletik olarak geçen maç baktım Alanya maçında ivmelenemiyor. Öne atamıyor kendini. João Mario evet Benfica'dan biliyoruz. Önemli bir oyuncu ama yok. E baktığımızda geldiğinden beri ne olduğu belli olmayan, ne santrofor arkası ne çizgilerde bir takım oyuncusu olmayan çok ciddi bir bonservis parası verilen Muçi de yani şu kadro içinde çizgilerde yer alınacak oyuncu değil. Şota var.
Şimdi e, Bilal e, var. E, artı baktığımızda Çerni geldi. Yani buralarda onlar yani forma giymesi olmaz.
Çerni forvet arkası oynar mı hocam?
Çerni oynar.
Bence oynar.
Bak ben bir şey söylüyorum.
Kaldı ki